Herkese merhaba dostlarım. Yeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, yeni klanda köy binası ona saldıran arkadaşların maçlarını çekeceğim. Çok efsane saldırılar yapmışlar. Hemen şöyle geçelim istiyorsanız. Aşağıları çekmeyeceğim. Şöyle e, yedi altı, ondan sonra dört üç iki ve biri çekeceğim. biri en sona bırakıyorum. Neden en sona bırakıyorum? Spoiler oldu. üç yıldız alınmış, gördünüz zaten. E, on buçuk bir köy. Hemen şöyle bakalım. Güzel iki seviye taktik avcısı var. Ondan sonra üçer seviye cehennemleri var. Güzel bir köy var. E, Bunu en sona bırakacağım. Hemen istiyorsanız şöyle bakalım. Sağlam köylere bakalım. E, Bu köy çekilir mi? Bunu çekmeyelim. Çok da uzun olmasın. Gördünüz zaten. E, Bunu çekebilir miyiz? Bunu da çekmeyelim. Bir daha yukarıya çıkalım. Şundan zaten daha üç alınmadı. Şimdi Ahmet'in ilk saldırısına geçmek istiyorum. Hemen şöyle bakalım neyle saldırmış, nasıl bir saldırı yapmış. E, balonu var, golemi var, atıcısı var, tokmağı var. Ahmet'in köyde onun maksı. Savaşları da çok güzeldir Ahmet'in. Bakalım nasıl bir saldırı yapmış. Ben de sizle beraber daha şu an yeni izliyorum. E, koridorunu açtı büyücüleriyle. Golem ve tokmak atıp atıcılarını göndermiş. Sonra hero'larını içeriye sokmuş. Büyük ihtimalle burada bir tane buz atacaktır. Tokmak için. Attı onu da. Bir tık sesini kısacağım. Evet. Zehrini de attı klan kalesine. Evet, kalede ne varmış? Klan kalesinde de Yeti Valkyrie var. E, oraya bir tane öfke atıyor. Bakalım belediye binasını onlara mı aldırmış? Aynen, Barbar'ın gücünü falan da bastı. Kraliçe yardımıyla da aldı. Şimdi hemen aşağıdan balonlarını ve lavını göndermiş. Şöyle sağlı sollu geniş bir şekilde. İkinci lavını da gönderiyor. Büyük ihtimalle burada hız kullanmayacaktır. Lavın birinin patlamasını bekleyecek diye düşünüyorum. Burada kraliçeye tekli cehennemi de aldırdı. Hatta kraliçe büyük ihtimalle şuradaki hava savunmasını da alacaktır. Bakalım, aynen alıyor onu da. Evet. Dediğim gibi biri patladı. Hızını attı. Şimdi ikincisi için de bekleyecek diyeceğim ama diğer hızlara yani patlamayacak. Burada duruyor, bakalım vurdu mu? Vurmadı. Keşke balon yerine ona vursaymış. Daha hızlı bir bitiriş olurmuş. İki tane de hızı kaldı Ahmet'in. Burada kullanır mı? Kullanmadıysa artık kullanmaz. Çok temiz, çok güzel bir saldırı olmuş. Ahmet'i tebrik ediyorum. Zaten Ahmet'in dediğim gibi savaşları çok güzel. E, ileriki videolarda da bunları sık sık göreceksiniz. Her türlü köyden giriş yapar Ahmet böyle. İki tanesini de ortaya attı kardeşim benim ya. Artistliğini de yapmış. Güzel. Hemen e, bir üstteki savaşa geçelim. Şöyle bakalım. Üçüncü sıraya Doğa da dalmış. Doğa da neyle dalmış? Evet, çok güzel bir kombin yapmış. Binici madenci saldırısı yapmış. Şöyle hemen sol taraftan bir koridor açıyor. Aşağıdan da açıyor.
Evet, şifacılarını da verdi şimdi. Bakın büyücü kulesi orada uğraşırken duvarını da kırdırdı. Şu an çok güzel. dört tane daha var. Büyük ihtimalle onu da öfke içerisinden yapıp barbarın oradaki duvarı kırdıracaktır. E, bir tane binici attı. Klan kalesini çıkartmak için. Çok güzel. Yani planlayarak girdiği için üç kaçırılmaz olmuş. E, güzel. Burada keşke böyle öfke bir tık daha geride kalsaymış da e, kraliçenin gücü kullanılmasaymış. Ama onu da şey için atmıştır büyük ihtimalle. Biraz ileriye. Hani ileride daha çok savunma birimi var ya. Daha çok yararlansın diye. Güzel. Evet, şimdi sağdan uçan kışlasını barbarını da soldan attı. Koridor yapacak büyük ihtimalle madenci ve biniciler için. Şu an güzel ilerliyor. Normalde düz çekecektim ama anlatarak çekeyim istedim. Böyle daha güzel olacağını düşündüm. Umarım yanılmıyorumdur. Yani anlatma abi direkt çek diyorsanız o şekilde de yapabilirim. Sıkıntı yok. Evet. Uçan kışladan binicileri çıktı. Büyük ihtimalle diyecektim ki şimdi atmaya başladı binicilerinde. Çok güzel. Yani senkron bir şekilde atması güzel olmuş. Biniciler en azından erimedi yukarıdakiler tek başına. Hep beraber olmuş oldular. Evet, güzel bir tane buz tercihinde bulundu. Bakalım. İkinci şifayı keşke bir tek yukarıya atsaydın. Bütün biniciler orada yararlansaydı. Ama güzel. Güzel. Alttaki madencileri de Tesla'dan hasar görmesin diye ortalı bir şekilde atmış. Tesla'ları görünce büyük ihtimalle güzel. Üçüncü şifayı da çok güzel bir yere kullandı. Yukarıda artık toplar, okçu kuleleri falan var. Sıkıntı yok. Barbara vursa zaten oradan bütün şeyi çift topu falan aldıracak. Aynen, madencileri de geldi. Bayağı da bir ordusu diri kalmış yani. Böyle kayıp falan yaşamamış. Bence gayet güzel bir saldırı olmuş. Buradan kardeşimi tebrik ediyorum. Eline koluna sağlık. Temiz, güzel bir saldırı. Şimdi hemen bir üsttekine geçelim. Ben de heyecanla Ahmet'in bire saldırısını merak ediyorum. E, alttaki arkadaşlar da lütfen kusura bakmasın neden çekmedim diye. E, çok uzun olmasın istiyorum videoyu. Bakalım şimdi Jedi girmiş dört numaraya. Hemen şöyle sollu ve sağlı bir şekilde koridorunu bebe ejderlerle açıp kraliçeyi demek ki buradan dikine bir şekilde içeriye sokmak istemiş. Bir tane biniciyle de klan kalesini çekiyor. Gayet başarılı. Şifacılarını da verdi artık. Duvar kırıcılarını da atıyor. Yani böyle saldırılar görmek gerçekten beni çok mutlu ediyor. Yani hepsi planlı bir şekilde saldırı yapmış. Bence gayet de güzel saldırılar. Evet, burada temizletecek artık.
Ben bu saldırı şeklini madenci biniciyi büyük ihtimalle kanalda paylaşmıştım. Şu an tam hatırlayamıyorum ama siz bir gene de bakarsınız. Ben bu saldırı şeklini anlatmıştım galiba. Bir tane lav almış tanklasın diye. Çok güzel düşünmüş. Bakalım içeriye giriyor mu? Girdi. Çok güzel oldu. Öfkesini klonuna attı. Ee, Valkyrie almış. Valkyrie'leri klonladı. Yeti Valkyrie'si var. Valkyrie'ler klona düştü. Çok iyi. Oradaki tekli de rahat bir şekilde alacaktır zaten. Evet. Bütün hatta X'ini bile alabilirler ki alırlar rahat bir şekilde. Bütün orta göbeği komple temizledi. Süper. Barbar'ın da sağ taraftan yolunu açıyor. Çok temiz oynamış. Şimdi buradan büyük ihtimalle binicilerini de gönderir birazdan. Aynen güzel. İki tane şifası var. Hemen şöyle bakalım nerede kullanacak. İlkini böyle bomba kulesinin orada falan kullandı. Olabilecek bir tercih. Güzel bir tercih. Şimdi artık büyük ihtimalle yukarıda falan kullanır. İkincisini. Bakalım. Yani göbekte de kullanabilir yukarıda. Artık tercihi ne? Ben de göreceğim şimdi. Evet, kullandı. Güzel. Güzel bir saldırı. Şimdi şunu hemen iki x yapıyorum. Evet, temiz temiz girmişti zaten. Ordu da güzel duruyor. Burada topun da kraliçeye dönmesi güzel olmuş. Oradaki iki tane madencisini tutmuş. E şimdi canlı izlemediğimiz için kaç saniyesi kaldı, ne kadar zamanı kaldı bilmiyorum. Ama güzel bir saldırı olmuş. Tebrik ederim kardeşim seni de. Şimdi benim de merakla beklediğim ve gerçekten ilk defa şu an izleyeceğim Ahmet'in saldırısına geçiyorum. E, on buçuk bir köye geçmiş, vurmuş. Bir daha bakalım şöyle. Vurmuş ibaresini kullanıyorum çünkü gerçekten adam vurmuş. Bakın adam her şeyini maxlamış. Bunlar yeni gelenler. Şu birimler on birde yeni gelenler. E, max olarak geçmiş adam. Hero'ları hariç. Savunması güzel geçmiş. İşte fazladan X I'ları falan var. E, güzel iki seviyede taktik avcısı var. Bakalım neyle girmiş. Ben de ilk defa sizi izleyeceğim. Merak ediyorum. Ne girmiş? Kraliçe yürüyüşlü balon ordusu girmiş. Evet. Ama bu az önce ilk izlettiğim Ahmet'in savaşından biraz daha farklı. Çünkü onda golem falan da vardı. Tokmak vardı. Mesela burada kaya balonu almayı tercih etmiş. Bakalım, merakla bekliyorum şu an.
Yani Ahmet'in daha önce yapmadığı bir şey değil. O böyle on bire yakın köylere falan üçlerken ben Ahmet'i çok izledim. Ahmet'in dediğim gibi tekrar söylüyorum. Siz tanımıyorsanız e, Ahmet benim bayağı uzun süreden beri konuştuğum, sevdiğim bir kardeşim. Yani böyle onun söylediği şeylere önem veririm. Ondan sonra onunla muhabbet etmeyi severim falan. Gerçekten seviyorum yani Ahmet'i. Savaşları falan da her köyde güzel. Yani dokuzda güzel, işte onda güzel, on birde güzel, on üçte güzel. Ahmet de güzel savaşlar yapıyor. Tekrar söyleyeyim. Daha fazla savaşlarını onun zaten göreceksiniz bu kanalda. Ee, şu an benle beraber takılıyor işte. Bir seri kasalım diye bir tane klan açtık. Neyse, soğutmayalım. Konuyu da dağıtmayalım. Şimdi klan kalesi de çıktı. Güzel. Ona da kraliçesini aldırmış derken yukarıdan çoklu cehennemin oraya kaya balonunu gönderiyor. Büyük ihtimalle o kaya balonu oradaki dört kapoyu, yani dört tane savunmayı rahat bir şekilde alacaktır diye düşünüyorum. Düşmez o kaya balonu orada kolay kolay ve aldı. Şimdi kraliçeye ne yapacak? Kaya balonun içinde ne var? Elektron var, ejder mi var, başka bir şey mi var? Bakalım. Ejderha var. Çok güzel bir seçim. Ejderle de kraliçeyi aldıracak. Tamam, kraliçesine bastı artık. Umudunu kesiyor. Orayı temizlediği için rahatladı. Şimdi teklinin oradan lavını atıyor. Balonlarını atıyor. Bir tane buz kullandı. Yani şu ilerideki X yayları falan Ahmet bilmiyorum ya. Nasıl üçlük attın kardeşim sen bu köye? Derken iki tane X yayı karaya bakıyormuş. Şimdi anladım nasıl üçlük attığını. Vallahi var ya, hepsini planlamış, helal olsun ya. Çok güzel. Çok beğendim Ahmet. Vallahi eline koluna sağlık kardeşim. Temiz bir saldırı yapmışsın. Yani özellikle ben adım gibi eminim sen bakmışsındır oradaki X yaylarının kara olduğuna. Ona göre balon girmişsindir. Eğer onlar hava olsaydı ben sanmıyorum sen bu orduyla girerdin yani. Daha oturaklı bir orduyla girerdin üç atmak için. Onu da biliyorum. Şimdi geri kalan temizlik. Hemen şöyle bakalım, aşağılara falan atmış zaten. Çok güzel. Yukarıdan kaya balonundan çıkan ejderi hala duruyor. O da güzel bir detay. Adam oynuyor. Çok beğendim. Vallahi eline sağlık. Çok beğendim. Evet, bu da böyleydi dostlarım. Ee, size bir haberim var aslında. Bu ara kafam gerçekten çok karışık. Yani video falan atmak istiyorum ama her gün bir video olmayacak. Biliyorum, alıştınız, her gün video atıyordum, her gün yayın açıyordum falan. Bazılarınızın yayın açtığımdan haberi bile yok. Ee, akşam on birde işten gelip saat işte dörde kadar falan, sahura kadar yayın açıyordum her gün. Özellikle ligin olduğu yedi gün boyunca her gün açtım. Ee, artık yayın açmayacağım. Yani uzun bir süre açmayacağım. Ee, videoda aslında YouTube'a ara vermeyi falan düşünüyorum ama işte Erdal'ı tanıyanlarınız var zaten. O verme diye ısrar ediyor. Ara verme diyor. Güzel gidiyorsun, devam et diyor. Ee, ama gerçekten mental olarak çok fazla yoruldum. Hem işte yoruluyorum, gelip akşamları uğraşıyorum falan. Ee, birkaç bir de olay oldu. Canım falan sıkıldı. Yani değer mi değmez mi diye bakıyorum. Tabii sizin için değer her şey.
Ee, ama çok yorgunum. Biraz ara falan vereceğim. Her gün video olmayacak. İnşallah böyle üç dört günde bir tane video falan çıkartırım. Biraz o şekilde idare edin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
No, I don't wanna live a lie.